Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, Doğukan kardeşimiz hesabındayız. Şimdi arkanıza yaslanın ve rahatlıkla bu videoyu izleyin. Dostlar, Doğukan'ın kadrosunu kuracağız. Güzel bir kadrosu var. Ama inanılmaz bir oyunda trik vereceğim. Normalde mevkisi ofansif orta saha olmayan bir oyuncuyu ofansif orta saha basmış ve takımının şu anda en iyi ve verim aldığı oyuncusu olmuş arkadaşlar. Bunu videonun sonuna doğru göreceksiniz. Kimdir ne değildir. Bakın inanılmaz. Hatta e, video arasında verilerini de göstereceğim oyuncunun arkadaşlarım. Gerçekten çok çok iyi. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Buradan Doğukan, Doğukan'a selam gönderiyorum. Şimdi menajer olarak Xabi Alonso'yu görüyoruz. Menajer değiştir dediğimizde Xabi Alonso, Mikel Arteta. Mikel Arteta'nın tek bostusu bu arada. Deschamps var, Stefano Pioli var ve Southgate var. Gördüğünüz gibi dostlar. Şimdi gelelim kadro kurmaya. Bunlar çok çok önemli. Bu arada bir şey söyleyeceğim. G P'ye bakmayı unuttum. yirmi milyonun üzerinde de G P'si var. Doğukan G P'nin bokunu çıkarmış. G P'nin hakikaten hakkını vermiş arkadaşlar. Şimdi kaleci olarak bu arada bugün büyük ihtimal yüz elli bin takipçi olacağız arkadaşlar. O yüzden şimdiden abone olmayanlar olursa çok mutlu olurum. Eğer abone ol- olduysanız da daha önceden bize desteğe başladıysanız hepinizi çok seviyorum ya. İyi ki varsınız. Şimdi kaleciyle başlayacağız. Kaleci olarak bu arada bayağı da kalecisi varmış gördüğünüz gibi. Şimdi çıktım yukarı. Schmeichel'ı var. Şimdi bu Peter Cech kaç oluyor? yüz üç oluyor. Bu da yüz üç oluyor galiba değil mi? Ama bu Schmeichel Xabi Alonso ile gördüğünüz gibi yüz beş oluyor. Bir şey söyleyeceğim. Videoyu durdurarak hangi oyuncudur sizce bunu bir yorumlara yazsanıza. Kadroyu görmeden bu arada. O oyuncu santrfor oyuncusu ve ofansif orta saha kullandığınızda güçleri inanılmaz yüksek oluyor. Gerçekten yani oyun içerisinde yüksekmiş gibi ve iyi verim alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi gelin şimdi kaleciye baktık. Bu arada eskiden Dida'yı da almış. Gördüğünüz gibi Donnarumma'nın kartı da var. Bayağı para harcamış gibi duruyor hesaba diye düşünüyorum. E, bayağı çünkü kadrosu iyiydi. Yani daha doğrusu şöyle biliyorum kadrosunun iyi olduğunu. Bayağı güveniyordu kadrosuna yani. Abi kolektif gücüm falan iyi diyordu. Bakalım ne kadar iyi. Ona göre mi iyi, bize göre de iyi mi? Şimdi stoper bu arada bayağı da oyuncusu varmış. Stoperde şöyle bakıyoruz. Çıkıyoruz yukarı. Çıktık yukarı doksan beş. Kimpembe ne oldu be? Kimpembe bir ara inanılmaz iyiydi. Kimpembe ne oldu? Kimpembe diye sorarsanız şu arkadaşlar. Şu so, şu şu kardeşimiz yani. Şu Kimpembe. doksan beş reytingli olan şu şekilde Kimpembe'ymiş, görmüş oldunuz. Alabalar var, bilmem ne. Delight var. Bu arada hediye verilen kartları falan da hiç atmamış. Bak Delight'ın o kartları bu kartları hepsi mevcut yani. Çıktık. Van Buyten var ve babalar en son. Az solistler en son sahneye çıkarmış. O Maxim Gazinosu'nda falan öyleymiş. Eskiler bilirler. Burada da en son babalar en son çıkıyor arkadaşlar. Cannavaro'yu geldim aldım. yüz altı reyting oldu. Takımın en yüksek reytingli oyuncusu oldu.
Nesta'yı buraya alıyorum. Yalnız şöyle bir artımız var. Bu Puyol kartı milli takım kartı olmadığı için sağ bek oynayabiliyor. Beckenbauer ve Van Buyten'i de görüyorsunuz. Buraya gelip sağ beke de bunu alabiliyorum dostlar. Videonun sonunda hem ofansif orta sahada kullandığımız oyuncuyu göstereceğim, hem de kimler kaç maç yapmıştır bunu tahmin edeceğiz. Merak etmeyin ama sadece ilk on birde olacak bu. Şimdi başka Upamecano'sunda bayağı oyuncu var bu arada. Çıktık yukarı. Sol bek kısmında doksan dört rating, doksan dörtler, Di Marco var. Çok güzel. Di Marco'nun bak doksan, bayağı bütün kartları biriktirmiş maşallah. Ve sol bekte babalar çıktığında babalardan bir tanesi Maldini. Şu anda defans hattına yüz üç ve üzeri koyduk. Doğukan bu arada hemen bir beş tane üyelik buradan atıyorsun. Çünkü yayınlarımız üyelere özel olduğu için gece on ikideki canlı yayınlarımıza biliyorsunuz üyelere özel. O yüzden beş üyelik buradan gönder kardeşim. Millete bu kadar top açabiliyorsan zenginsin. Zengin takipçilerden birisin yani. Çıkıyoruz yukarı, sağ bek kısmını kontrol ettiğimizde sağ bekte hemen baktık. doksan beş reytinglere gelmiş olduk. doksan sekiz. Şimdilik Thuram alınır mı? Alınmaz tabii ki de. Tamamdır. Bu arada sağ bekimiz var ama oy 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 hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Abi bir şey söyleyeceğim. Cayır cayır bir kadro bizi bekliyor. Net cayır cayır bir kadro bizi bekliyor arkadaşlar. Bu arada bu kadar oyuncu varken o oyuncuyu, santrfordaki oyuncuyu ofansif orta saha yapıyorsak demek ki çok iyi bir performans sergiliyor, anladınız mı? Çıktık yukarı. Xiaomi ya bu kartı inanılmaz. Bu değil mi? Çok fazla beğendiniz bu kartı. Bu bir seviye şu anda ama niye bu kadar beğendiniz ya? Millet cayır cayır bu kartı çok beğendi. Allah Allah. Aslında bir seviyeye göre de iyiymiş görüşleri. Yani yükseltildiğinde yüksek olur ama bir gün olmadı alırız, yayında deneriz ya. Sizi mi kıracağız? Bir Tchouaméni yaparız arkadaşlar. Bu videoya şöyle bir beş yüz like gelirse bir Tchouaméni yaparız. Niye yapmayalım ki? Neden olmasın yani? Çıkıyoruz tekrardan yukarı. Fabinho'ları gördük gördüğünüz gibi. Joshua Kimmich eski, bayağı eski kartlar da var. Şu Fabinho kartı çok eski bir kart mesela. Rodri kartı var gördüğünüz gibi. Guardiola'yı almış kardeşimiz. Makelele var, Matthäus var, Patrick Vieira var. Dida var. Dida beni aldı. Dida ne lan? Pardon, Didi var burada yemek için Didi. Ee, dostlar hemen şöyle geliyorum. Bir dakika bir dakika yüz üç orası. Ee, ulan Allah cezanı vermesin. Şöyle yapacağım ve şöyle yapacağım. Philipp Lahm'ın Philipp Lahm'ın arkadaşlar sol bek oynadığını bir anda unutuyordum ve linçlenecektim. Neyse ki problem çözüldü. O forvet oyuncusuna geliyoruz, az kaldı. Patrick Vieira'yı da çektik oraya. Bu arada Makelele Matthäus da yüz üç oluyor zaten. Yedekler de iyi olacak. Bayağı iyi. Bir şey söyleyeceğim chat. Biliyorsunuz da Şu oyuncular arasından nefret ettiğim oyuncu hangisi? Beni bilenler bilir, bilmeyenler de kendi bilir. Dostlar burada nefret ettiğim oyuncu hangisi? Dakikayı alıntılayarak yorumlara yazsanıza. Beni bilenler gerçekten kimden nefret ettiğimi bilir. Nefret kötü bir histir arkadaşlar ama bazı insanlara gerçekten beslersiniz. Ben de besliyorum. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Çıktım yukarı. Bu arada bak Tchouaméni'nin Go kartı da var burada gördüğünüz gibi. Camavinga var. Çıktık. Bayağı bu arada dolu bir hesap yani. Çıktık. Wilshere var. Xabi Alonso. Şöyle aldım. Ofansif orta sahada basmış yüz üç. Pires var. Pires de yüz üç oluyor ama Pires buralara falan böyle basmış mı bir şeyler? Yok, basmamış. Tamamdır. Denilson var. Denilson'a da basmamıştır diye tahmin ediyorum. David Beckham'a basmış mıdır bir şeyler? David Beckham yüz üç oluyor. David Beckham bakın eski. Abi çok eski. Bu kart var ya iki yıllık, iki yıl vardır değil mi bu kart? Net iki yıl vardır yani. Oha, çok eski bir kart bu. Çıktım yukarı. Ofansif orta sahadan birilerini kıstırmamız lazım. Tabii ofansif orta sahayı alacağız ama daha sonradan ofansif orta sahayı değiştireceğiz. Çünkü orada başka bir oyuncu olacak. Neyse şey yapmayayım şimdi. Çıkıyoruz tekrardan yukarı. Bu arada buraya kadar geldiysen like'ını atmışsındır. O yüzden like at demeyeceğim kardeşim. Neymar'ı gördük. Vinicius, Santrafor. Oba. Oğlum Vinicius yüz beş mi oluyor? Oğlum bu kart bende var. Ben Xabi Alonso olmadığı için ben bunu yüz beş oluyorsa bu... Vay arkadaş yüz beş olduğunu bilmiyordum ben bunu. Ben hep kendime göre fullüyorum ya. Çıktık yukarı. Messi'ler, Lionel Messi. Şuraya alalım Messi'yi. Santrfor buluruz her türlü. Çıkıyoruz Griezmann. Griezmann yüz beş. Gullit'i çıkarmış Babayarro. Gullit'i çıkarmış. Çıktık yukarı. İyi bir kolektif güç gelecek bu arada. Net yani arkadaşlar. Çıkıyoruz. Osimhen, Lewandowski'ler. Oha cayır cayır ya. Owen'ın eski kartı. Haaland, Eto'o var. Eto'o yüz beş. Kanka sen neler yaptın ya? Şöyle başlarım taktiğine ya. David Villa yüz dört var ama ileri hattı inanılmaz yaptığımız için. Dostlar e, o şey yapacağım, merak etmeyin. Şöyle bir genelde diyelim. yüz dörtleri bir alacağız. Şimdi Platini yüz dört. Oğlum başka bir şey yaparken kolektif güç rekoru kıracağız şimdi. Gullit'i aldım yüz üç. Gullit'e bastık gerçekten de onu zaten şey yapmayacağız. Makalele'yi aldım. Del Piero'yu aldım yüz üç. Hemen kaleciyi aldım. Aldım. Rummenigge'yi aldım.
Matthäus'u aldım. Patrick Vieira'yı alamıyoruz. Alacak yerlerimiz problemli. Hemen şöyle geliyorum. üç... Oğlum dedim üç bin yüz. Ha, Peter Cech vardı ondan. Pires. üç bin iki yüz otuz üç. Oha. Dostlar oyuncuyu hemen söylüyorum size. Rummenigge'yi oynatıyor arkadaşlar. Ofansif orta sahada. Ve Rummenigge'yi bakın basacağım şimdi. Rummenigge ile bin dört yüz seksen yedi maç yapmış ve sekiz yüz doksan dokuz gol atmış. Ofansif orta sahada kullanarak arkadaşlar. Bakın ofansif orta saha fırsatçı golcü olduğu için neye yarıyor onu söyleyeceğim size. Fırsatçı golcü olduğu için ve ofansif orta sahada biraz daha forvet, yani defansın, defans oyuncularının gerisinde kaldığı için o boşluğu çok iyi. Biliyorsunuz oyunun bir bug'ı var son dönemlerde. Ofansif orta saha oyuncuları santrforlarının yanından çok iyi kaçıyor. Rummenigge de bunu yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada fulllemesi ekstra bir fulleme değil. Gördüğünüz gibi oyuna göre fulleme yapılmış. Hızı yüz bir, hızlanması doksan sekiz gördüğünüz gibi ve burada bakıldığında Rummenigge ve bayağı da iş yapmış gibi duruyor. bin dört yüz seksen yedi e, maçı sizce geçebilen var mıdır bu hesapta? Şöyle bir kontrol edeceğim ben. E, geçerse ben Lionel Messi geçebilir. O da gezici kanat. Çok kullanılır mı bilmiyorum ama diğer bütün kartların yeni olduğunu düşünürsek ben Lionel Messi'nin geçme ihtimali olabilir diyorum. Rummenigge'yi bakalım kim geçecek? Siz de bir tahminde bulunabilirsiniz dakikayı alıntılı yaparak. Ama Rummenigge'yi eğer varsa ofansif orta sahada kesinlikle deneyin arkadaşlar. Bu adamın yani şu şekilde hız hızlanmasıyla o ofansif orta sahada geriden böyle dipçik gibi koşması, hani file yırtan diyoruz ya, bu da saha yırtan oyuncu yani. Dostlar Haaland'la bakalım, ben Messi diyorum. dört yüz altı maç yapmış. Eto'ya bakacağım. yüz beş maç. Vinicius, bunlar yeni geldi. Messi'yi sona bırakıyorum. Olursa zaten Messi olacaktır diye tahmin ediyorum ki birçok kişi de bana göre Messi demiştir. Yani geçerse Rummenigge'yi o geçer. Gördüğünüz gibi Cannavaro, Nesta yüz doksan iki, Thuram altmış bir, Schmeichel yüz elli sekiz, Messi'ye tıklıyorum. bin altı yüz on sekiz. Abi geçerse Messi geçerdi. Yemin ederim Messi geçerdi. Messi ve bakın bin altı yüz on sekiz maçta dört yüz elli sekiz gol atmış Messi. Ama arasındaki farkı görüyorsunuz değil mi? Ama bu bin dört yüz seksen yedi maçın sekiz yüz doksan dokuzunda gol atmış. Hatta dört yüz on dokuzda asisti var arkadaşlar. İnanılmaz bir değer bence. Dostlar çok güzel, keyifli bir videoydu. Doğukan'a buradan selam olsun. Lütfen like atarak bize destek olabilirsiniz. Belki bu videoyu attığımızda yüz elli bin olmuştuk. Oluyor, oluyoruzdur. Belki de olmuyor. Bilmiyorum. Duruma göre bakacağız artık. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.